Tam karşıda Midilli Adası. Bugün hava biraz sisli ve puslu. Beş gündür buradayız. Deniz çarşaf. Hep aynı. Hiç değişmedi. Midilli Adası öbür tarafa kadar uzanıyor. Sarımsaklı plajının bölgeyi olduğu gibi karşıda. Midilli Adası çepeçevre sarmış. O kadar yakın ki çıplak gözle normal havada evler görünüyor. Gece ışıkları, arabalar çok yakın. Su. Suyun sıcaklığı havanın sıcaklığından bir iki derece aşağıda. Dolayısıyla hiç etkilemiyor. Soğuk gelmiyor. Ama yazın tabii ki hava sıcaklığı elli dereceye çıkınca buradaki suyun sıcaklığı buzdolabı şok etkisi yaratıyor. O yüzden insanlar çok soğuk diyorlar ama benim için şu an fevkalade, çok güzel. Bardağı doldur, çeşme suyu niyetine iç. Öylesine güzel.